Hakem henüz işaretini vermedi. Stark şimdi düdüğünü çalıyor. Tümer ortayı yaptı. Ceza alana doğru kaleci çıktı, kontrol etmeye çalıştı. Yumrukladı. Sabri gelişine vurdu. Top boşta kaldı. Tuncay Şanlı. Tuncay vurdu, gol! Gol, Tuncay'ın golü. Tuncay Şanlı. Tuncay vurdu, gol. Tuncay, Tuncay, Tuncay. Gol, Yunanistan karşısında beraberliği sağladık. Yunanistan karşısında beraberliği sağlıyoruz. Gol dakikamız olsun dedik, gol oldu. Gol oldu. Bir birlik beraberlik var. Bir birlik beraberlik var. Bir anda tribünlerden yabancı maddeler atılmaya başlandı. Tuncay Şanlı.
Evet, tam zamanında gelen bir gol.
Tam zamanında Tuncay Şanlı beraberlik golümüzü atıyor. Müthiş bir sevinç var. İşte pozisyon. Duran top. Nikopolidis uzaklaştırmaya çalıştı. Sabri gelişine vurmak istedi. Orada karambol Tuncay. Sıyrıldı Basinas'tan. Vuruşu yerden düzgün. Kaleci hiçbir şey yapamıyor, beraberlik golü. Bravo Tuncay. Bravo. Tam zamanında attık. Tam zamanında attık. Erken gole bu dakikada karşılık verdik. Golde Tuncay Şanlı'dan sekmişti. Tuncay şimdi beraberlik golünü attı. A milli takım formasıyla 13. golünü atıyor Tuncay Şanlı. Aferin Tuncay. Hakem şu anda Alman hakem Nikopolidis'in yanında. Onunla konuşuyor. Pası Tuncay. Bıraktı Tümer'e. Şimdi Sabri. Sağda Hamit bomboş durumda. O Gökhan'ı gördü. Bir top pası. Tekrar Gökhan. Gökhan iyi vurdu.
Gol.
Gol! Gol, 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 gol Gökhan. Gökhan harika vurdu.
Oo.
Mükemmel attı. Müthiş vurdu. Gol, 2-1 öndeyiz Atina'da. Atina'da Yunan taraftarı susturduk. Gol Gökhan Ünal. Topuk pası Hakan, Gökhan vurdu, gol. 2-1 öndeyiz. Mükemmel bir gol. Mükemmel. 2-1 öndeyiz. 2-1 öndeyiz. Gol Gökhan. Gökhan, milli takımımız ikinci yarıya iyi başladı. Pas yaptırmadık. Pozisyon vermedik ve sonunda aradığımız golü bulduk. Önce Tuncay'la, sonrasında Hakan Şükür'le ve şimdi de Gökhan'la istediğimiz golü bulduk. İşte bakın, görüyorsunuz Gökhan. Burada Hakan bıraktı. Gökhan topu kontrol etti. Vurdu, mükemmel bir plase. Kaleci hiçbir şey yapamıyor, dokunamıyor Nikopolidis. 2-1 öndeyiz Atina'da Yunanistan karşısında.
Evet, çok çok ani vurdu. Yani kaleciler için önünde de sekti top. Fakat sakatlandı Gökhan.
Gökhan şu anda yerde. Farklı açılardan gol ekranlarınıza geliyor değerli izleyiciler. Çok güzel bir gol attık. 2-1 öndeyiz Yunanistan karşısında. Avrupa Şampiyonası yolunda bu galibiyet eğer 90 dakika sonunda 3 puan bizim olursa gerçekten çok çok önemli. Tuncay Şan. Basinas pres kazandırdı topu bize. Tümer Metin. Tümer gidiyor. Hakan destek verdi. Tümer. Tümer'den bir çalım daha. Şut şansı buldu. Tümer vurdu, gol!
Gol! Şahane bir gol.
Gol!
Gol, üçüncü gol Tümer Metin. Harikasınız çocuklar. Mükemmelsiniz. Daha ne denir ki size? Müthişsiniz. Muhteşemsiniz. Siz harikasınız. Gol, üçüncü gol, üçüncü gol Tümer Metin.
Nefis bir gol.
Mükemmel bir gol attı. Atina'da üçüncü gol attı. Üçüncü gol bizden. Üçüncü gol milli takımımızdan. Ay Yıldız'dan. Kalkın ayağa, bu golün sevincini yaşayın. Üçüncü gol. İki farklı üstünlüğü ele geçirdik Yunanistan karşısında. Mükemmel, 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 artık bir şey söyleyemiyorum. Yunanistan karşısında işte Tümer burada öyle güzel vuruyor ki kaleci hiçbir şey yapamadı. Üçüncü gol attık Tümer Metin'le. Yunanistan karşısında Avrupa Şampiyonası yolunda harika bir avantaj elde ettik. Evet değerli izleyiciler, Atina'da milli takımımızın mükemmel futbolu var. Bu coşku artık bu maçın son düdüğünden itibaren bütün Türkiye'de milyonlarca insan tarafından yaşansın. Gel. Tuncay. Gökdeniz. Gökdeniz aldı gidiyor. Gökdeniz bir çalım. Gökdeniz'e bir çalım daha. Gökdeniz vur, gol olsun, gol!
Gol!
Oyuna girdi, golünü attı.
Süper!
Dördüncü gol Gökdeniz. Gökdeniz Karadeniz. Gökdeniz. Gökdeniz milli takımımız 4-1 önde. Milli takımımız Yunanistan'ı da attı. Darmadağın etti Atina'da. Mükemmel bir gol daha. Gökdeniz oyuna girdi. Girer girmez topla buluştu ve golünü attı. 1-1 çalımlar. Maradona gibisin Gökdeniz, Maradona. Harika bir gol attı Gökdeniz Karadeniz. Dördüncü gol. İşte pozisyon. Aldı topu burada. Bir çalım sıyrıldı. Bir çalım daha bacak arası. Sonra mükemmel bir vuruş daha ve dördüncü gol atıyor Gökdeniz. Bravo Gökdeniz, bravo milli takım oyuncuları. 4-1 öndeyiz. Yunanistan şaşkın, Yunanistan şokta. Kendi sahasında darmadağın ettik Yunanlıları. Harika bir sonuç bu. Mükemmel bir sonuç bu. ATV ekranlarında bu coşkuyu yaşayın. Milli takımın coşkusu. 3'te 3 yapmıştık. İşte bu da dördüncüsü olacak. 37 dakika geride kaldı ikinci yarıda. 4-1 öndeyiz Yunanistan karşısında. Kolay değil bu takıma 4 gol atmak. Herkes pozisyon bile bulamazken milli takımımız 4 gol birden attı. Avrupa Futbol Şampiyonası'nda bütün takımlara kök söktürdü. Zevk vermedi futboluyla ama duran toplardaki başarısıyla beraber maçları kazanmayı bildi, Avrupa şampiyonu oldu. Bütün takımlar Yunanistan karşısında pozisyon bulamazken biz dördünü birden attık. Hem de